Evet, şimdi arkadaşlar Tokyo'ya geldiğiniz zaman bak bu oteli demeyeceğim, bu otel değil, internet kafa diyorlar. Böyle bir yerde kalabilirsiniz ve ben bunu size çok tavsiye ederim. Yani kapsül oteller var. Bu kapsül otelin private şekli. Şimdi metroya geldiniz. Tramvay, metro, her şey. İngilizce yazın, tamam mı? Gideceğiniz istasyonu yazın. Hiçbir şey bilmiyorsanız. Olmadı. Bu şimdi şey istasyonlar bulamayabilirsiniz. İstasyon name'i yazın, tamam mı? Ben nereye gideceğim? Shinjuku ben de çok bilmiyorum. Shinjuku 180. 180 yazdı mı? Para kutusu var burada. Burada parayı atın. Şöyle. Bir tane daha atalım. 200. Böyle parayı ödedik. 20 lirada 20 işte 20 kuruş mu ne zartı bana verecek. Vermedi. Ha. Parayı da verdi. Bileti de verdi. Bozukları alın. Ondan sonra olay bu kadar. Şükürler olsun, basit yani. Hani zor gibi gözüküyor ama değil. Hayat aslında çok kolay ama insanlar zorlaştırıyor. Varlık içinde yokluk çekmekten nefret ederim arkadaşlar. Bu ne demek diye soracak olursanız o da sizin sorununuz. Bastık, aldık. Bu bizde kalıyor. Çünkü niye aktarmamız var? Ya da çıkarken bu bileti basacağız. Gideceğimiz line'a, gideceğimiz bölümlere, metroya bakacağız. JK, JY. Benimki neydi ya? Şu sarı filandı ben mesela şimdi bulacağım ben. Hangi şeyse ona bakıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Benim gibi EYT'li amcanız bile hallediyorsa bu işi siz hayli hayli halledersiniz. Siz zehir gibisiniz. Siz maşallahınız var. Siz Türk gençliğisiniz. Japonya'ya gelin. Tokyo'ya gelin ama gidebiliyorsanız başka şehirlere de gidin. Hadi Shinjuku'ya gidelim. Bu ne abi mi abla mı belli değil işte bak bu ben yaşlı olduğum için anlayamıyorum. Siz anlarsınız. Anema mı diyorlar, bir şey diyorlar bunlara. Burada iki tane hat var. Biri 540'tı, biri de 740 bilmem ne civarı. İkisinin arasında ne fark var onu bilmiyorum. Ben ucuz olanıyla gideceğim. Bak Montreal diyor. Bu da Cake Yulu Line diyor. Terminal 1. Bileti vereceğiz galiba. Buradan alacağız. Buradan böyle devam edeceğiz. Olsun, metroya da bindik. Biletimizi aldık. Bu bileti sokuyorsunuz, sonra çıktığı zaman geri alıyorsunuz ki çıktığınız zaman çıktığınız yerde bir daha okutacaksınız ki oradan da çıkabilirsiniz diye. Filan filan. Hanedan'dan çıktık. Aktarmamızı yaptık. Abi burası koloni gibi ya. Karınca kolonisi gibi. Nasıl bir yaşam, nasıl bir macera. Macera dolu Japonya.
Bunları Google Map'tan yapmanız gereken yazmanız. Onda internetiniz yoksa havalimanında onu çözün. Ondan sonra burada havalimanından sonra bu JY'ler var. İşte orada ne var? JY, bu da JY. Ha, ama 1, 2, 3 var bak. Gördünüz mü? Bu da JY. O yüzden hep sorun. Ben sordum mesela, orada da Shinjuku yazıyordu. Burada da Shinjuku yazıyor. Hep sorun.
JY19. The doors on the left side will open.
Shinjuku'dayız. Şimdi buradan otel falan arayacağım. Hiç ne natural şey yani, böyle dispantres oldu. Bir gezi olacak. Otel bulacağım şimdi. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Bir de bunun dönüşü var. Şimdi bu nasıl bir otel ayarladık mı? Ondan sonra ayarladık mı? Ondan sonra geziye başlarız. Biraz Tokyo'yu gezelim. Shinjuku istasyonu. Şükürler olsun. Buraya da geldik. Neredeymiş burası? Şey alan. Burayı unutmayalım. Böyle videolarda çekin ki kendinize ya da fotoğraflar, sonra dönüşünüzde şey olmasın, sorun olmasın. İlk izlenimlerim Tokyo'dan çok alkolik insan oldu. Çünkü metroda hepsinin ağzı leş gibi alkol kokuyordu. İkinci izlenim, çıkar çıkmaz aynı Londra havası var burada. Londra'daki yaşamlar, binalar falan. İşte dediğim gibi arkadaşlar, ya bir ülkeye gittiğiniz zaman, şehire geldiğiniz zaman yani çok bir beklentim yok. Çünkü belli şeyler, binalar, işte alışveriş yerleri filan. Ama daha çok bir ülkeye gittiğiniz zaman, iç kısımlara gittiğiniz zaman doğasını, yaşamını, yemesini, içmesini daha iyi anlıyorsunuz. Ya burada şimdi ne oluyor? İstanbul'a gelmiş gibi oluyorsunuz. İstanbul'da Taksim'e geziyorum mesela şu anda. Ama bir ne bileyim sallıyorum. Bursa'ya gitmek var. Antalya'ya gitmek var. Kayseri'ye gitmek var. Sivas'a gitmek var. Yani bir Diyarbakır'a gitmek var. Hep bunlar kültür. Yani kültür hep daha çok hissedersiniz. Çünkü mesela Yamaguchi'de kime ne sorsan hemen şey yapıyor, bir gülümseme, bir tebessüm. Mesela burada havalimanında dün güvenlik işte o şeyde duran lavuğa soruyorum metroya. Ya hı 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 filan böyle. İnsanlar hemen şehir hayatı hemen değiştiriyor. Yani konuşmalar, tarzlar. O yüzden tabii ilk gezmek isteyen insanlar için ana merkez, ana şehirler önemlidir. Ama benim için çok Bir şey fark etmiyor. Çünkü hep gittiğim ülkelerde böyle Londra olsun, Moskova olsun, işte Amerika'da New York olsun, hep birbirlerine böyle benziyorlar. İstanbul olsun, yaşamlar benziyor. Ama bizim İstanbul'un şeyi farklı yani, doğası şeyi olarak diğerlerine 10 basar, 100 basar, 1000 basar. Arkadaşlar kolum yoruldu. Devam edelim. Gelmenin bedeli 1400 yendi. Ben geldim 540 yene. Ama sabaha kadar da havalimanında yattım. Bir dışarı çıkalım arkadaşlar. Free shuttle neredeymiş bir bakalım. Buradan ben bir çıkarıp bir şey yapayım. Eğer otobüsle gidecekseniz bakın arkadaşlar, otobüsler burada. Yazıyor zaten saatleri falan. Tokyo, Mokyo. Bakın burada. Ama bak. Buradan binebiliyorsunuz. Eğer biletinizi buradan otobüs aldıysanız buradan binip gidebiliyorsunuz. Soğuk, biraz önümü kapatayım. Terminal 2'ye gidiyor. Buna binmeye gerek yok. Ama 2'de de işiniz varsa buna binip Terminal 2'ye gidebilirsiniz arkadaşlar. Dolaştık. Başladığımız yere geri gel. Terminal 3 burası. Buradan şimdi Terminal 2, 1 gidiyor. Şimdi Terminal 3'ü giriş yapalım. Terminal 3'te bütün uluslararası uçuşların olduğu alan. Havalimanı, terminal. Free Shuttle Bus Terminal. Bir de Free Shuttle Bus. Bak şöyle bir durum var. Bu da beleş diyor ama. Şurada beleş. Arika Garden'a gidiyormuş. Beleş burası. Terminal 1'den kalkıyor galiba bu. 4 veya 7 diyor. Tamam mı? Terminal 1 burası. F1 burası. Birinci kat yani. Terminal 1 değil de F1. Birinci kat. Şimdi burada arkadaşlar. Burada 4 veya 7. Adamlar o şey yapmamış. Tuvalet yapmamış. 5 yıldız otel. Genişlik, rahatlık. Şuna baksana. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Umudunu Kaybetme filmi vardı ya. İşte otel şeyde yatıyordu böyle, metroda filan. Tuvalette yatıyordu. Şuraya yatsam mı acaba ya şöyle yanlamasına? Ha, düşünüyorum yani. <laughs> Burası da Terminal 3'ün gidiş yolcular için olduğu kat. Burada uçağınızı şu billboardlardan, ekranlardan bulup hangi Kuartu turduysa bu neydi lan? Kuartur neydi? Yani gideceğiniz hangi... Çok yoruldum, o yüzden saçmalamaya başladım. Pilim bitti. 23 kilo valiz, 10 kilo da arkamda sırtımı çantayla geziyorum. Sizler için video çekmeye çalışıyorum. Hem de vakit öldürüyorum. Ya buradaki işte hangi harfteyse, hangi bölümdeyse oradan uçuşunuzu, check-in'inizi yapıp sonra da gidiyorsunuz. Ben şimdi dün ilk geldim şurada bir yerde yatmıştım. Şimdi bakayım güzel bir yer var mı orada? Yine oralara bakacağım.
Güneşin doğuşu batışı farksız, nasıl yaşadımsa yaşadım. Ben aşksız. İşte gündüzü de böyle oluyor arkadaşlar. Burada gündüz gece manzarası var, böyle panorama bir yer var. Buradan uçakların kalkışlarını inişlerini izleyebiliyorsunuz. Ama şey ice ya.
Dünyanın en ucuz oteli. Free Hotel. Airport Hotel. GezenAdamFatih. Tokyo. Evet, şimdi arkadaşlar Tokyo'ya geldiğiniz zaman bak bu oteli demeyeceğim, bu otel değil, internet kafa diyorlar. Böyle bir yerde kalabilirsiniz ve ben bunu size çok tavsiye ederim. Yani kapsül oteller var. Bu kapsül otelin private şekli, yani özel, sadece oda size kalıyor. Hani perde, tül, kepenk çekmiyorsunuz ve muhteşem bir yer. Yani küçücük bir yer ama göt kadar, içinde yatak gibi bir şey var. Televizyon var. İşte film izleyebiliyorsunuz. Ayıptır söylemesi, porno falan var. Buraya saatlik gelebiliyorsunuz. 6 saat geliyorsun, 12 saat geliyorsun, 24 saat geliyorsun. Ben 24 saat geldim. Mesela 3 gün 24 saat burada kalacaksınız ya, izin vermiyorlar. Sadece her sabah gidip çek, yani kaçta girdiysen o gün check-in'i yaptıktan sonra her gün bir gün alabiliyorsun. Öyle bir değişik yer. Yani Grand Kustova diye bir yer. Burası Shinjuku'de merkeze çok yakın. Böyle 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika yürüme mesafesinde. Daha ucuz bir yer bulabilirsiniz. Ben buraya 5000 yen verdim ama merkez, çok merkez. Yani yol parasına ihtiyaç yok. Buradan yürümeyle ben Shinjuku'ya kadar yürüdüm, yürüyebiliyorsunuz. Yani yürümeyi seviyorsanız, yürümeyi sevmiyorsanız bile tren istasyonuna çok yakın. Hadi gelin içeri girelim. Böyle bir yer karşılıyor size. Girer girmez içeride resepsiyon var. Hemen sağında süpermarketi var. Açılıyor kapılar. Bu abiler, ablalar size yardımcı oluyor. Bu yanında da şey var, marketi var. Buradan giriyorsunuz. Ben şimdi şeyimi alayım. Buradan check-in'inizi yapıyorsunuz. Paranızı ödüyorsunuz. Saatlik. Her şey böyle saatlik. Bak 10 saat varmış 1950. 12 saat var. Ben 24 saat